Arkadaşlar, size bomba gibi haberlerim var.
Allah aşkına iyi bir haber olsun.
Bomba dedik ya, Sinem'in hastaneden aradılar beni.
Ee, kim aradı?
Yönetim kurulu başkanının asistanı beni aradı.
Başkalarına vermişlerdi de şimdi bombalayayım seni şurada.
Olur mu öyle şey? Hastanemizin reklam ve tanıtım projesini size vermek istiyoruz dediler.
Atıyorsun şaka.
Şaka değil vallahi. Ha, kesin değil şu anda. Bütçe meselesi falan.
Ya ne bütçe meselesi, verdik ya bütçeyi ona.
Bülent'ciğim, Bülent'ciğim. Yani hala bunca senedir anlayamadın mı? Adamlar indirim yapmak istiyorlar. Bu öğleden sonra bizi toplantıya bekliyorlar.
İyi bir şey değil mi?
İyidir herhalde.
Ee, nasıl yapıyoruz şimdi?
Nasıl siz ikiniz gidip bağlıyorsunuz işi.
Sen gelmiyor musun?
Yok usta, ben gelmeyeyim. Yani ortalarda fazla gözükmeyeyim. Sinem'in kocası işi kaptı demesinler.
Saçmalama ya, ne alakası var?
Peki ne zaman belli olmuş?
Dün akşam.
E, Sinem sana bir şey söylemedi mi?
Haberi yoktu herhalde. Olsa da o mevzulara hiç girmedik. Girmeyelim de zaten.
İyi, biz toplantıdan çıktığımızda Sinem'e anlatırız.
Yerinde bulamayabilirsiniz ama.
Niye?
Çünkü kendisiyle akşam dışarıda bir şeyler yapacağız.
Oo, flört durumları yani.
Bir de bana laf eder kunduz.
Aynı şey mi? Evleneceğin kızı tavlamak kolay. Evli olduğun kızı tavlamak zor. Anladın? Hadi bakayım. Size eğlenceler, işi kaçırmayın.
Şimdi bütçe...
Oh! Vallahi yemin ediyorum ben ameliyatta bu kadar yorulmuyorum Ali. Ya beş kilometre yolu kırk beş dakikada anca geçtim ya. Neyse açıldı şimdi, açıldı, bir sıkıntı yok. Neredesin sen şimdi tam olarak?
Ee, ya şey parkın önündeyim. Sen düz gel. Göreceksin.
Tamam.
Hadi bekliyorum seni.
Bir gecede evden çıkmasan ölür müsün? Bırak! Ha ölür müsün? Bırak. Onların olduğu mekana gitmeyeceksin demedim ben sana. Ha demedim mi? Gitmeyeceksin. Seni var ya çok kötü yapacağım.
Hey! Şş, baksana sen! Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kadına? Rahat dursana.
Ne var lan, ne oldu?
Ne demek ne var? Ne yapıyorsun kadına?
Lan yürü git. Başım belaya sokma benim.
Terbiyesiz pislik sensin. Görürsün sen. Şu arabayı durdurur musunuz, şu arabayı?
Ne oldu? Niye durdurdunuz?
Ben istedim durdurtmalarını. Şikayetçiyim bu adamdan.
Yapma ya, neymiş şikayetin?
Hadi be Sinem, neredesin kızım ya?
Memur bey, gözlerimle gördüm bu adam yolda giderken karısını dövüyordu.
Sana ne kardeşim? İşin gücün yok mu senin? Sen işine gücüne baksana.
Ne demek ya, ben gideyim, herkes gitsin, sen de kadını rahat rahat döv arabada değil mi?
Lan bela mısın nesin? Yürü git şuradan, başım belaya sokma benim be.
Doğru düzgün konuş benimle.
Bir dakika, bir dakika hanımefendi. Bir sakin olun önce.
Ben sakinim memur bey. Bakın gözlerimle gördüm diyorum. Bu adam arabada kadını dövüyordu.
Şikayetçi misiniz hanımefendi? Şiddet uyguluyor mu size?
Konuşsana kardeşim, sana yardım etmeye çalışıyorum. Senin için uğraşıyorum burada.
Ne oldu? Aldın mı cevabını?
Ya memur bey, gözlerimle gördüm diyorum ya. Ali, arayacağım seni sonra.
Alo. Hay Allah'ım yarabbim.
Siz şikayetçi misiniz şimdi?
Ben...
Siz?
Hayır, değilim.
Ee, daha bekliyor muyuz?
Maalesef hanımefendi işlem yapamayacağız.
Bakın kadın korkuyor, konuşamıyor, hiçbir şey söyleyemiyor korkudan.
Siz de insanların özel hayatlarına karışmayın hanımefendi.
Yazıklar olsun. Yolda araba arabaya vurunca işlem ya, insan insana vurunca işlem yapılmaz mı? Ayıptır ya. O ne ala memleket ya.
Ya hadi yürü git, başım belaya sokma benim hadi.
Hanımefendi siz de karışmayın özel hayatına insanların.
Terbiyesiz.
Sen de bin arabana. Bak uzak dur arabandan.
Yazıklar olsun.
Ne yapıyorsun Tarık? Bırak.
Kes sesini.
Saçmalama.
Kes lan sesini.
Lütfen.
Alo Sinem.
Az kaldı Ali, geliyorum ya, konuşamadım kusura bakma.
Sinem ne oldu?
Ya yok yolda tövbe estağfurullah itin tekiyle tartıştım, trafik polisi filan.
İyi misin peki?
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
Ne oluyor ya?
Manyak mıdır nedir ya? Ne yapıyorsun ya? Git.
Yapma. Ya yalvarırım yapma.
Yardım Ali.
Yalvarırım yapma.
Sana mı kaldı beni şikayet etmek?
Sinem!
Ali yardım et Ali.
Sana mı kaldı lan beni şikayet etmek?
Ali gel çabuk Ali.
Açsana camı.
Tarık! Biriniz yardım edin ne olur, kadını öldürecek. Yardım edin, yalvarırım yardım edin.
Gir lan içeri. İçeri. Eksik edin.
Manyak mısın sen be? Git başımdan.
Açsana.
Bana mı kaldın şikayet etme? Geberteceğim seni.
Ali! Ali yapma yalvarırım.
Ali gel çabuk Ali!
Polislerin yanına dayanamıyordun. Bak buradayım işte, açsana.
Ayıp ama kardeşim yapma.
Birader yapma.
Sakin ol.
Yapma evladım.
Gelin beyninizi dağıtırım sizi. Çıkın. Çık lan içeri. Çık lan içeri. Çık içeri. Kolunu koparacağım. İçeri çık. Koparacağım.
Bırak! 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 Ali bırak!
Vurma yeter.
Vurma.
Evladım yapma.
Ali yapma, Ali yapma ne olur, Ali yapma ne olur. Lütfen yapma lütfen. Bırak ne olur bırak.
Sen iyi misin?
İyiyim ne olur, iyiyim.
Hadi bin arabaya.
Yok yok bilmem. Bilmeyeyim ne olur arabaya ben binmek istemiyorum. Taksiyle gidelim lütfen, taksiyle gidelim ne olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.